Merhabalar, Özdebir'in Türkiye geneli deneme sınavının coğrafya sorularını sizlere çözdüm. altıncı soru ile soru çözümlerine başlayalım. Aşağıdaki haritada orojenez sonucu oluşmuş dünyadaki en uzun dağ sistemleri gösterilmiştir. Kayalık Dağları, Ant Dağları, Alp Himalaya Dağları. Buna göre bu dağların uzanış yönlerinin farklı olması aşağıdakilerden hangisini etkilememiştir? A. Yağış miktarını, B. Volkanik arazileri, C. Hakim rüzgar yönünü, D. Akarsuların akış yönünü, E. Denizel iklimin etki alanını. A seçeneğindeki yağış miktarı dağların uzanış yönlerinin farklı olmasından etkilenir. Dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde yağış artar. Dik uzandığı yerlerde yağış azalır. C seçeneği dağların uzanış yönlerinin farklı olması hakim rüzgar yönünü etkilemiştir. Rüzgarlar yer şekillerinin uzanışı yönünde eserler. D seçeneği akarsuların akış yönü kaynaklarından başlamak üzere yer çekiminin etkisiyle yokuş aşağı yönde akarak akışlarını denize ya da göle ulaşıncaya kadar sürdürürler. Bundan dolayı dağların uzanışı akarsuların akış yönünü etkiler. E seçeneği denizel iklimin etki alanı dağların denize paralel uzanması ile sınırlandırılmıştır. Denize dik olarak uzanması ise denizel ikliminin iç kesimlere ulaşmasını sağlamıştır. B seçeneğinde ise volkanik arazilerin varlığı yerin iç yapısı sonucunda magmanın faaliyetleriyle meydana gelmiştir. Yukarıda verilen dağlar ise orojenez sonucu oluşan kıvrım dağlarıdır. Yer kabuğunun tortul tabakalarının esnek alanlarının kıvrılmasıyla oluşurlar. Volkanik arazilerinin oluşumu ile kıvrım dağlarının oluşumu farklı iç kuvvetlere bağlı olduğundan birbirlerini etkilememiştir. Doğru cevap B seçeneğidir. Yedinci soru. İlk çağın önemli bilim insanlarından olan Batlamyus, Geographica Syntaxis adlı eserinde küremsi dünya yüzeyinin haritalama yöntemlerini anlatmış ve sekiz bin kadar yerin adını listeleyerek bunlardan dört yüzünün koordinatlarını gerçeğe yakın bir şekilde göstermiştir. Batlamyus'un yaptığı bu çalışmalar coğrafyanın aşağıdaki alt dallarından hangisinin inceleme alanında yer alır? A. Kartografya, harita bilimidir. Harita ve benzeri ürünleri üretmek için gerekli çalışmaları içeren bilim dalıdır. Kısacası harita bilimidir. B. Klimatoloji, atmosfer içerisindeki hava olayları ile yeryüzünde görülen iklim tiplerini inceleyen bilim dalıdır. İklim bilimidir.
C. Demografi, nüfus bilimidir. Dünyada veya bir ülkede bulunan nüfusun yapısını, özelliklerini inceleyen bilim dalıdır. D. Jeomorfoloji, yer kabuğunun yüzeyinde görülen şekilleri inceleyen bilim dalıdır. E. Potamoloji, akarsular ve bunların özelliklerini ve etkilerini inceleyen bilim dalıdır. Batlamyus'un yaptığı çalışmada küremsi dünya yüzeyinin haritalama yöntemlerini anlatması, koordinatlarını göstermesi, coğrafyanın harita bilimine ait alt dalıdır. Cevap A seçeneğinde bulunan kartografyadır. Sekizinci soru. Aşağıdaki grafikte Türkiye'de meydana gelen orman yangınlarının bin dokuz yüz otuz yedi iki bin on yılları arasındaki yıllık ortalama dağılışı gösterilmiştir. Grafiğe göre bin dokuz yüz altmış bir yetmiş döneminden sonra yangın sayısının artmasına rağmen yanan alanlarının azalması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? A. Yangına dayanıklı ağaç türlerinin yaygınlaştırılmasıyla. B. Orman içi rekreasyon etkinliklerinin kısıtlanmasıyla. C. Yangınlara erken ve etkili müdahale edilmesiyle. D. Orman yangınlarının dağlık alanlarda ortaya çıkmasıyla. E. Kıyı bölgelerde tarımsal ve turistik faaliyetlerin artmasıyla. Ormanlarımızda gözetleme kuleleri ve elektronik sistemler ile yangınları tespit edilmeye çalışılmaktadır. Bu durum yangınlara erken ve etkili müdahale sonucu yanan alanların azalmasına neden olmaktadır. Bundan dolayı doğru cevap C seçeneğidir. Dokuzuncu soru. New York Limanı ile aşağıdaki limanlardan hangisi arasındaki en kısa deniz yolu ulaşımında gemilerin bir boğaz veya kanaldan geçme zorunluluğu yoktur? A seçeneği Japonya Kobe Limanı. Bu limana en kısa deniz yolu ile ulaşımın sağlanması için Cebeli Tarık Boğazı ve Süveyş Kanalı kullanılmalıdır. B. Fransa Marsilya Limanı. Ülkenin en büyük limanı olan bu liman Akdeniz kıyısında bulunur. En kısa deniz yolu ile ulaşabilmek için Cebeli Tarık Boğazı'ndan geçme zorunluluğu vardır. C seçeneği Türkiye'deki İskenderun Limanı'na ulaşabilmek için Cebeli Tarık Boğazı'ndan geçme zorunluluğu vardır. D. Brezilya Sao Paulo Limanı'na ulaşabilmek için Atlas Okyanusu'ndan güneye doğru herhangi bir kanal veya boğazdan geçmeden ulaşılabilir. Bundan dolayı doğru cevap D'dir. E seçeneği Kuveyt Kuveyt Limanı. Bu limana ulaşabilmek için Hürmüz Boğazı'ndan geçme zorunluluğu vardır. onuncu soru. Nüfus ve yerleşme ile ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisinin ait olduğu yer yanlış verilmiştir? A. Sıcaklık ve nemin fazla olmasına bağlı olarak gür ormanların bulunması nedeniyle seyrek nüfuslanmıştır. Amazon Havzası, yer doğru verilmiştir. B. Anakaradan uzak olması ve çöllerin geniş yer kaplaması nüfusun seyrek olmasına neden olmuştur. Avustralya, yer doğru verilmiştir.
C. Yükseltinin az, iklimin ılıman olması, nüfusun yoğun olmasını sağlamıştır. Batı Avrupa, yer doğru verilmiştir. D. Yüksek enlemlerde yer almasına bağlı olarak iklim koşullarının elverişsizliği sürekli yerleşmeyi engellemiştir. Antarktika, yer doğru verilmiştir. E. Alüvyal toprakların ve sulama olanaklarının fazla olması nedeniyle yoğun nüfusludur. İskandinav Yarımadası, yer yanlış verilmiştir. İskandinav Yarımadası yer şekillerinin dağlık olması, yüksek enlemlerde yer almasından dolayı iklim koşullarının elverişsizliği nedeniyle nüfus yoğunluğu azdır. Özelliği yanlış verildiği için doğru cevap E seçeneğidir. Deneme sınavının T Y T coğrafya sorularını sizler için çözdüm. Derslerinizde başarılar dilerim. Hoşça kalın.